Selam. İngilizce'de kıskançlıktan çatlamak, haset etmek nasıl söylenir? Hadi gelin öğrenelim. Green with envy, green with envy. Kıskançlıktan yeşermek gibi düşünülebilir. İlk duyduğunuzda saçma geliyor evet ama kökenini öğrendiğinizde size de mantıklı gelecek. Yahudi Hristiyan geleneğinde kıskançlıktan dolayı insan vücudunda daha fazla safra üretildiği ve ten renginin bundan etkilendiğine inanılmış. Antik Yunan'da da benzer bir düşünce varmış. Yeşil ten renginin hastalık, aşırı safra üretimi veya kıskançlıktan kaynaklanabildiğine inanılmış. Ayrıca Shakespeare'in Othello'da kıskançlığı tanımlamak için yeşil gözlü canavar ifadesini kullanmasıyla bu deyim İngilizceye iyice yerleşmiş. O zaman hemen örnek verelim. Sally was green with envy when she saw my brand new car. Sally yepyeni arabamı gördüğünde kıskançlıktan çatladı. That's enough to turn them green with envy. Bu onları kıskançlıktan çatlatmaya yeter. Green with envy, kıskançlıktan çatlamak. İşte bu kadar kolay. Yoksa siz hala İngilizcenin zor olduğunu mu düşünüyorsunuz?